Merhaba. Üstad Bediüzzaman tarihi otuz bir Mart isyanı olarak geçen ve miladi takvime göre on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda gerçekleşen ayaklanma sonrasında yirmi üç gün tutukluluğun ardından o zamanki adı Divan-ı Harbi Örfi olan Sıkıyönetim Mahkemesi'nde yargılanmış ve beraat etmişti. O mahkemede başkaları da yargılandı ve idam edilenler oldu. O mahkemenin bir de temyizi yok. Karar alınıyor ve infaz ediliyor. Üstad Bediüzzaman şimdiki Beyazıt'ta İstanbul Üniversitesi'nin olduğu binada, o zaman Erkan-ı Harbiye Umumiye, Genelkurmay Başkanlığı şimdiki karşılığı ve Sıkıyönetim Mahkemesi de orada kurulmuş Divan-ı Harbi Örfi ve Üstad'ın yargılandığı salonun penceresinden Beyazıt Meydanı'nda kurulan dar ağaçlarında idam edilenlerin cesetleri sallanıyor. Öyle bir dehşet ortamında yargılanıyor ve Üstad o tarihi, o unutulmaz, o muhteşem ve güncelliğini hala koruyan müdafayı yapıyor ve beraat ediyor. Mahkeme salonunda ve çıkışta hem heyetin yüzüne karşı hem de çıktıktan sonra zalimler için yaşasın cehennem diye haykıran Bediüzzaman'ın bu tarihi çıkışı o günden bugüne ülkemizde ve dünyanın başka yerlerinde zulme maruz kalan masum ve mazlumların yüreğini ferahlatan bir mesaj ve parola oldu. Bu söz evvela Zübeyir Gündüzalp'in sözlerin sonuna konulan Ankara Üniversitesi'nde vermiş olduğu konferanstaki hakiki alimler zalim hükümdarlara karşı hak ve hakikati pervasızca söyleyen alimlerdir. Hadis-i şerifindeki manaya hakkıyla masadak oluşun bir ifadesi. Ve zulme ve zalime biat etmeyip, teslim olmayıp, tersine imanından aldığı cesaretle karşı çıkan bir duruş. Şimdi İslam tarihinde fitne olmasın diye zalim hükümdarların o zulümlerine karşı bir teslimiyet tavrı maalesef ağır basmış. Ama Üstad bu noktada da farkını ortaya koymuş ve zulme karşı bir net, kararlı, cesur duruş sergilemiş her dönemde. Ama bunu yaparken müsbet hareket prensibinden de şaşmamış. Bir fitneye meydan vermeden bu duruşunu ortaya koymuş. Ve provokasyona herhangi bir şekilde fırsat vermeden hukuk zemininde hakkı ve hakikati savunmuş, zulme karşı bir duruş ifade etmiş.
Üstadın o çıkışı, zalimler için yaşasın cehennem haykırışı, mazlumlara da moral ve kuvve-i maneviye kazandıran, onların hissiyatına tercüman olup teselli veren bir çıkış olarak tarihteki yerini almış. Ve hayatın bu dünyadaki kısa ömürden ibaret olmadığını, kabirden sonra ebedi bir hayatın başlayacağını, burada yapılan her şeyin hesabının sorulacağı hesap gününü, hak divanını ve mizanı hatırlatan çarpıcı bir ikaz. Hiçbir zulmün zalimin yanına kâr kalmayacağını vurgulayıp, sonraki yıllarda cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil sözüyle tamamlanan çok güçlü bir ultimatum. Haşir Risalesi başta olmak üzere Risale-i Nur'daki birçok eserde bu dünya için tekrarlanan zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor hakikatının terennümü. Dünyadaki imtihan sırrının ve hikmetinin bir neticesi olarak ilahi adaletin tam olarak eksiksiz tecelli edeceği yerin mahşer olduğu gerçeğini çok dikkat çekici ve orijinal bir şekilde zalimlere de mazlumlara da hatırlatan etkili bir mesaj. Bu son derece önemli ve manidar mesaj. İnsanın yaratılıp dünyada misafir edilmeye başlandığı günlerden itibaren olduğu gibi günümüzde de güncelliğini korumaya devam ediyor ve gerek ülkemizde yaşanan çok ağır ve vahim hukuksuzlukların gerekse Filistin, Gazze, Doğu Türkistan, Suriye, Yemen, Ukrayna gibi ülkelerdeki zulümlerin mağduru olan insanların duygularına tercüman oluyor. Mazlumlara iyi ki ahiret var dedirtiyor. Zaten Kur'an'ın dört esasından biri her vesileyle hatırlattığımız gibi Üstad'ın İşaratül İcaz başta olmak üzere muhtelif eserlerinde ifade ettiği bir hakikat olarak tevhid, nübüvvet, haşir ve adalet. Bunlar birbiriyle iç içe olan manalar. Tek bir Allah'a inanmak, peygamberliğe inanmak, haşre inanmak, öldükten sonra dirilmeye ve ebedi bir hayata inanmak ve adalete inanmak. Adaletin gerçek tahakkuk ettiricisi adil-i mutlak olan Rabbimiz Cenab-ı Hak. Bu hakikati kainatın temeline bir harç olarak yerleştirmiş ve bütün varlık alemini adalet ölçüleri içerisinde yaratmış ve insanlara da adaleti emretmiş. Her cuma hutbesinden sonra okunan ayeti hatırlayalım. Allah adaleti emreder diye başlayan ayet.
Ve peygamberlerin mesajı, temel mesajlarından biri bu. Zulmü bitirip adaleti tahakkuk ettirmek. Asr-ı Saadet İnkılabı'nın en önemli boyutlarından biri budur. Adalet. Ve o dönemdeki rejimin adı Üstad tarafından Dindar Cumhuriyet olarak isimlendirilmiş ve hakikat adaleti ve hürriyet şer'iyeyi taşıyan manayı Dindar Cumhuriyet şeklinde Üstad tarafından ifade edilmiş. Ve haşir, bu dünyada eksik kalan adalet manası orada tam olarak yerini bulacak. Ve oraya giden hesaplar en ince detaylarına kadar görülecek ve mazlumlar bu dünyada çektikleri ezaların, cefaların çok çok fazlasıyla telafi edildiği bir alemde ebedi saadete kavuşurken zalimler için de onlar için yaşasın cehennem hakikati kendini gösterecek bütün dehşetiyle. Onun için ahirete inananlar, Allah'a inananlar, peygamberlere inananlar, adalete inananlar açısından iyi ki ahiret var sözü tam da hakikati ifade ediyor. Bu dünyada bu hakikatin tam olarak tecelli ettiğini göremediğimiz hallerde inanıyoruz ki öbür tarafa bırakılıyor o hesap ve o hesap çok çetin olacak. Cenab-ı Hak o hesabı verebilenlerden eylesin hepimizi. Mazlumiyetle ölmek, zalimiyetle yaşamaktan hayırlıdır diyen üstadın ifade ettiği mana çerçevesinde bu hakikati en iyi şekilde idrak ederek bu hakikat temelinde inşallah hayatımızı yaşayalım ve o mana üzerinde tamamlayalım.
Yayınlanan Diyarbakır'da kesin bir miktar söylemeyin. Üç dört.